Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Evet arkadaşlar, içerik koduna land yazıp ve başlayalım kutu açmaya.
Açtık arkadaşlar. Bir şey vermedi. Savaş kutusunu açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar seri bir şekilde açalım. Ya Supercell ayıp ediyorum, ver artık. Aha, kim geldi? Barley. Oğlum lan dükkanda ücretsiz vardı. Alsaydık. İlk karakterimiz çıktı. Arkadaşlar mega kutuları sona saklayalım. Güzel olur bence. Yani biraz heyecanlı olsun. Hiçbir şey çıkmıyor. Hmm, bakalım. Yine bir şey vermedi. Bir şey ver. Bir.
Vay arkadaşlar.
Arkadaşlar bin bilmem üç yüz bilmem kaç kupadayız. İkinci, üçüncü destansı. Bir dakika. Arkadaşlar bin üç yüz altmış altı kupada bir çıkardık. Kanlı canlı bir arkadaşlar. Neyse kutu açmaya devam edelim biz. Ay şöyle ne kaçtaydık biz? Heh, on altıda. Bir çıktı. Hiçbir şey vermedi. Hadi devam. Hiçbir şey vermedi. Haydi bismillah. Arkadaşlar benim taktiğim var. Mesela şöyle yaptığımda bazen çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Dokundum ve ne verdi? Hiçbir şey. doksan sekiz lira. Yani en azından para geliyor lan. İyi. Şöyle hiçbir şey vermedi.
İnşallah mega kutulardan verir.
Ne verdi? Hiçbir şey. Hiçbir şey vermedi. Arkadaşlar şimdi iki tane mega kutu var. İlk şunu açalım. Bismillah çekip açıyoruz.
Bunu da birazcık bekleyelim arkadaşlar. Evet, açalım kutumuzu.
Bir dakika. Allah'ım inşallah efsanevi gelir. Bastım ve hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar şimdi bir de son kutumuz. Az kala elimde yiyordu.
Arkadaşlar birazcık telefon eski olduğu için yavaş açılıyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kadar da yavaş olmaz ama.